Molosya bir cumhuriyettir. Molosya nedir? Bir cumhuriyetlikle yönetilir. Molosya e, gerçekten de şey e, şeyi vardır gerçekten de e, Molosya'nın baş, başkanı on beş yaşından e, on beş yaşında kurmuş herhalde, öyle duydum. E, bir de Molosya'nın şöyle bir şey varmış. E, kasabada mı, köyde mi, mahallede mi, her ne, her neredeyse e, bir yerde işte bir mahallede falan filan kurmuş. Bir yerde falan kurmuş Molosya Cumhuriyeti'ni. Şimdi sizlere Molosya'yı tanıtacağım. Molosya küçük bir yer. Hayvanların dahi e, vatandaşa alındığı bir yer. Köpeği aldı ama bir tane kedi almadı. Çünkü e, güvensiz buldu onu, o yüzden. Galiba e, güvenlikleri köpek. Evet, şöyle gösterelim size bir şeyi. Göstereyim mi? Dilerseniz Molosya, Molosya'nın kurucusunu şöyle e, tipten göstereyim. Evet bu. E, evet. Ve burada kurdu. Bayrağı ise bu şekilde. Sierra Leone'den çalıntı yaptı. Yani çalıntı yani. Sierra Leone'un yeşil şeyi yukarıda. Ama Molosya'nın da laciverti yukarıda. Herhalde milli takım kurarsa Çaykur Rizespor gibi lacivert, be, lacivert yeşil olur herhalde. Hani yani ben şöyle bir gösterme diyeyim. Yani gerçekten ve gerçekten Türkiye'den bile daha iyi e, A Q seviyesine sahip değil. A Q seviyesi tartı yani söylenmedi. Yani isterseniz birazdan Amer- o nerede, e, Molosya nerede e, gösterebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Molosya Amerika'da e, bir devlet ve Türkiye'den uzakta bulunuyor. Şöyle gösterelim, şöyle, evet. Nevada'nın batısında, Reno'nun yakınında burada bulunuyor ve bayrağı da dalgalanıyor. Bunu gören komşularının e, tepkilerini gerçekten de merak ediyorum. E, şimdi Molosya gerçekten de yani Türkiye'den e, daha güzel bir A Q seviyesine sahip değil. Ama hapis şeyleri Türkiye'den daha da güzel. Ama güç bakımından tabii ki de çok güçsüz. Çünkü e, çünkü o kadar güçsüz ki beş on terör toplansa, çete toplansa Molosya'yı tamamen işgal edebilirler. Yani Molosya en küçük, en güçsüz ülke diyebiliriz. Diğerlerinin olduğu iddia edilen Sealand, Sealand, yani Sealand, Ee, neydi onun adı? Başka bir tane daha vardı. İşte değişik değişik devletler. Mesela Kuzey Sudan Krallığı aslında e, kendilerini ülke olarak gösteriyorlar. Fakat e, ülkede değiller. Bunların sadece bir tanesi doğru ve o da Molosya arkadaşlar. Yani her şeye inanmayın. Sealand aslında bir ülke değil. Sealand kendini ülke zanneden ama e, yani para birimi olması bir şey yetmiyor. Ben yani istersem kanıttan bir para birimi yapabilirim. Herkes yapabilir onu yani. Para üretme makinesi al, kendi para birimini öğret yani. Gerçekten bu kadar da basit yani. Şimdi sizlere bir şey demek istiyorum. Gerçekten de Molosya ülkesi e, gerçekten de çok, yani gelenekleri bilmiyorum. Milli bayramı bile varmış. Kaç tane bilmiyorum. E, ama Molosya bence güzel bir ülke. Ben gitmek isterdim. İnşallah e, şey umarım yani çocuğu da mı var bilmiyorum. Ama şu anda kaç yaşında bilmiyorum. otuz ya da kırk yaşlarda falan herhalde, bilmiyorum. Yani on beş yaşında kurulduysa bu demek ki ya iki binli yıllarda kurdu ya da bin dokuz yüzlü yıllarda. Sealand da aslında bir ülke ama diğer ülkeler tarafından tanınmıyor. Onu söylemek istedim. Yani Molosya'da tanınmıyor olabilir fakat Google'la yazılınca resmiyette bir ülke olduğu anlaşılıyor. Nasıl yapmışlar ben bilmiyorum vallahi billahi. Gerçekten de güncelliyorlar mı bilmiyorum. Herhalde teröristlerin şeylerini yapmıyorlar. Mesela Y P G'nin e, haritası görünmüyor. Herhalde onu yapmamışlar. Aynen yapmamışlar. E, acaba birisi ülke kursa yaparlar mı bilmiyorum. Ya terörist olarak geçer e, ülke kurması ya da başka bir şeyde. Bilmiyoruz arkadaşlar tabii ki de. Başka şey olarak da geçebilir. Yani terörist olarak geçiyorsa demek ki bu demek ki ülkesi yani ülkesi olmamıştır. Yani bazıları terörist olarak geçiliyor. Neyse bir günlük bu kadar da görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Tabii sizin tercihiniz.